Demirtaşlıyım arkadaşlar. 1979 Bursa doğumluyum. Demirtaş'ta bizim evin çatısı bir aşağı yukarı 30-40 tane güvercin vardı. Baktık bu iş baş edemiyoruz. 40 tane yakın güvercin, kelebek falan karışıktı. Hepsini babam verdi birisine. Onun yerine 5 tane oynar aldık. Bir süre oynar güvercin bakmışlığım var yani. Tabii ben bu şu andaki cinsleri tanımıyorum. Uzun zamandır da
Şu aynı sistem devam ediyor başkanım.
Devam ediyor mu?
Kelebek kelebek hala yani.
Bizim Demirtaş'ta da Osman Narin belki tanıyanlarınız vardır.
Oynarcı.
Evet. Oynarcı. O kahveye getirirdi kuşları. Böyle meraklıları da gelirdi kutuda bakarlardı. 260 lira çıktı mı?
260 geldi başkanım.
260 geldi.
Sizin takviyenizi de bekliyoruz başkanım.
Evet.
Bir tane 300 liraymış. Tamam.
Ya ben o zaman şimdi konuşmayı yapıp gideyim. Ne yapayım?
Bir de başkanım işinize karışmak gibi olmasın. Siz dersiniz ki bende 300'ü var, derneğe başlıyorum. Bu kadar basit yani.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Bu yani.
300 lira ben var. Veriyorum.
Hayırlı olsun başkanım.
Teşekkür ederim. Derneğe de bağışlamış O zaman 5 dakika konuşabilirim ben.
Sağ olun başkanım.
Abi
Ben o zaman kendi işimi yapayım.
Tabii
İşi bilene bırakayım. En doğrusu bu olur. Latife bir yana, bütün yönetimlerde işi ehline verilmediği için bugün birçok şey yanlış gidiyor. Ben de burada kuşları tanımadan kuş satmaya kalkarsam ne olur? Ya değerini bulamaz ya da ben sizi yanıltmış olabilirim.